Merhaba arkadaşlar, bu videoda A S P nokta net Core platformunda Areas kullanımından bahsedeceğim. Areas'ı neden kullanırız? Mevcut bir A S P nokta net Core projesinde admin paneli olarak yapılandırmak için ayrı bir folder oluşturur ve bu folder içerisinde gerekli controller'ları oluşturur, admin panelini oluşturmuş oluruz. Bununla ilgili örnek bir proje oluşturalım. Boş bir A S P nokta net Core web projesi oluşturalım. Adına da panel diyelim. Panel project diyelim. Projemizi oluşturalım. Şu kısmı kapatmak istiyorum. Projemizi build edelim. Projeyi çalıştıralım. Şu şekilde alayım ekrana. Görmüş olduğunuz şekilde projemiz çalışıyor. Durduralım. Mevcut projenin üzerine sağ tıklıyoruz. Add bölümüne geliyoruz. Buradan New Scaffold Item diyoruz. Buradan area'yı buluyoruz. M V C area. Görmüş olduğunuz şekliyle. Seçiyoruz. Ekle diyoruz. Bizden isim vermemizi istiyor area'ya. Biz admin diyelim. Ekleme işlemini yapıyor. Şu kısım, görmüş olduğunuz açıklama kısmını startup içerisinde endpoint bölümünü eklememizi istiyor. Biz burada farklı bir yol izleyeceğiz. Onu da anlatacağım ilerleyen dakikalarda. Bu kısmı kapatalım. Görmüş olduğunuz şekilde klasörü oluşturdu. Areas klasörünü. Altına admin, az önce belirlemiş olduğumuz ismi, controller klasörünü ekledi. Models'ı ekledi. Views'ı ekledi. Bunları ilerleyen dakikalarda da yapılandıracağız. Öncelikle startup'ın içini yapılandıralım. Şu kısmı tamamen comment diyeceğim. Yeniden yazacağız. Nasıl yazacağız? Hemen yazmaya başlayalım. At use M V C diyoruz. Devamında routes diyelim. Şu şekilde kodumuzu yazmaya başlayalım. Routes diyelim. Map route diyelim. Burada admin diyelim. Şu kısma da gelelim. Şöyle tırnak içine alayım.
Area diyelim. Devamında slash controller. Default olarak home'u görmesini istiyorum. Devam edelim. Bizden action isteyecek. Action'ımızı yazalım. Action diyelim. Bunda da default indeksi görmesini istiyorum. Opsiyonel olarak I D gönderebiliriz. Buna da I D diyelim. Soru işaretini ekleyelim. İkinci route'umuzu ekleyeceğiz. Route map diyelim. Bu kısma name diyoruz. Default olacak. Virgül template diyoruz. Şu yukarıdaki kısmı komple kopyalayalım. Zaman kaybı olmasın. Alalım. Yapıştıralım. Evet, gerekli yapılandırmayı yaptık. Buraya neden kızdı? Neden sarı ile işaretledi? Endpoint'i kaldırmamız gerekiyor. Onunla ilgili işlemi de burada yapacağız. Server at M V C nokta add M V C options diyoruz. İçine giriyoruz. Bu şekilde yapalım. Bu kısımda endpoint enable endpoint routing. Bunu false'a çekiyoruz. False'a çektiğimizde bu eklediğimiz alan düzeldi. Startup ile ilgili yapılandırmayı yaptık. Şimdi bir controller ekleyelim. Boş bir controller olsun. Adına home diyelim.
Şu kısma eklememiz gereken bir komut var. Özür dilerim, bir attribute var. Hemen ekleyelim. Area diyoruz. Burada parantez içinde bizden isim istiyor. Aslında istediği isim şu klasördeki isim. Admin. Ve şu startup'ta vermiş olduğumuz isim. Birebir aynı olmak zorunda. İsmi ekledik. Buradan bir shared klasörü ekleyeceğiz. Şu şekilde shared'ı ekleyelim. İçine bir tane de layout ekleyelim. Şöyle yapalım. Tekrar new item diyelim. Şuradan bir Razor layout bulalım. Default olarak ekledik. Index için bir view ekleme işlemi yapacağız. Buradan bize eklenecek layout soruyor. Areas'ın altında, admin'in altında, views'in altında, shared'ın altında oluşturmuş olduğumuz layout'u gösteriyoruz. Add diyoruz. Ekleme işlemini gerçekleştiriyor. Ekledi. Buraya burası Areas yazalım. Görmüş olduğunuz şekilde şuraları kapatalım. Projeyi ayağa kaldıralım. Herhangi bir hatamız var mı kontrol edelim. Evet, görmüş olduğunuz şekilde proje açıldı. Default olarak şurada görmüş olduğunuz controller'a ulaştık. Peki Areas'a nasıl ulaşacağız? Burada slash admin diyelim. Enter'a basalım. Evet, Areas'a da ulaştık. Peki burada nasıl bir güvenlik ayarı yapabiliriz veya güvenlikle ilgili yetkilendirme yapabiliriz? Bu kısma bir base controller oluşturup içine de action filter ekleyerek buradan session'da kontrol yapabilirsiniz. J W S token'da kontrol yapabilirsiniz. Tamamen sizin inisiyatifinizde kalmış bir durum. Nasıl bir controller yapmak, controller, controller işlemi yapmak istiyorsanız onu burada yapabilirsiniz. Bu şekilde güvenliği sağlayıp admin paneline ulaşımı sağlayabilirsiniz. Arkadaşlar, umarım video yararlı olmuştur. Destek amacıyla kanala abone olursanız sevinirim. Bildirim zilini açarsanız yeni yayınlayacağım videolar hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Umarım yararlı olmuştur. İyi çalışmalar dilerim.